Her coğrafyanın bir çeşit Noel babası vardı bir zamanlar. Yaşlı sevimli bir ihtiyar, soğuk kar ve mevsim dönümünü simgelerdi. Eski Türk toplumlarında bir çeşit Noel'i vardı. Mesela Nardugan ismini verdikleri bayramı kutluyorlardı. Nar güneş demekti. Nardugan güneşin doğuşu anlamına geliyordu. Evlerini temizliyor, güzel giysiler giyiyorlar ve bir akçam ağacı etrafında toplanarak yeniden doğuşu coşkuyla karşılıyorlardı. Mesela Kazaklarda, Türkmenlerde Ayaz Ata var. Kışın patronu yani. Mavilere kuşanmış giysileri, beyaz sakallarıyla geyiklerin çektiği bir ihtiyar. Azerilerin Şaksta babası ünlü. Şaksta soğuk anlamına geliyor. Şaksta babanın bir de torunu var. Kar kız. Hediyeleri dede torun ikisi birden dağıtıyor. Dersim Kürtlerinin geleneklerinde Kıhola Kaan diye bir efsane isim var. Kıhola Kaan yani Aralık dedesi yani Noel Baba. Tesadüfe bakın ki o da eşi Fato ile çocuklara hediyeler dağıtıyor. Sadece bu kadar da değil. Çerkezlerde Vestade, Ermenilerde Gant Baba, Jimer Papi, Gürcülerde Tovlis Baba, Sibirya bozkırlarında Det Maros. İskandinav mitolojisinde de Noel Baba var. İnanca göre Tanrı Odin kanatlı atı Sleipnir ile avlanmaya gidermiş. Çocuklar da gece gelip yesin diye Sleipnir için çizmelerine saman koyup şöminenin yanına asarmış. Hristiyanlık öncesi yeryüzü Noel Baba dolu yani. Hepsi de sevimli ihtiyarlar. Fanatik değiller. İnsanlara ve özellikle çocuklara iyilik ve ümit getirirler. Dinlerle pek bir alakaları yoktur.
Ta ki Roma İmparatoru Konstantin pagan kutlamalarını Hazreti İsa'nın doğum günü kutlaması gibi yapalım deyinceye kadar.
İznik konsülü bu teklifi kabul eder. Gerekçe halka Hristiyanlığı daha fazla sevdirmektir. Zaten halk kutlama yapıyor. Hristiyanlığı da ekledik mi? Tamam. Yıl milattan sonra 336'dır. 24'ün akşamı ve 25 Aralık artık pagan dönemi eğlencesi değildir. Christmas'tır. Christ'in yani İsa'nın doğum yortusu. Zamanla Latince doğum günü kelimesi de evrilir ve Noel halini alır. Zaten Keltçe'de de yeni güneş anlamına gelmektedir. Bu arada kutlamalar bir başka şahıs ile eşleşir. Antalyalı zengin ve cömert rahip Aziz Nikolas'tan esinlenen bir figür de Noel Baba adını alır. Yani kardeşler, eski Türk'ün Ayaz Atası, İngiliz'in Father Christmas'ı, Kelt ve Germen mitleri, Hollanda folkloru hepsi Antalyalı Nikolas Efendi'nin hikayesiyle birleşiyor, Noel Baba figürüne dönüşüyor. Sonra 1880'lerde bir ressam ona bugünkü Tonton Dede görünümünü veriyor. Yüzyıllar içinde Hristiyanlığın vazgeçilmez bir ritüeli oluyor. Noel veya Christmas. Ta ki kapitalist tüketim dinin egemenliğine son verip hakimiyeti ele geçirinceye kadar. Dananın kuyruğu asıl 1929'da kopuyor. Büyük buhran. Amerika ekonomik krizle boğuşuyor. Kısa sürede küçük büyük birçok şirket iflasını veriyor. Bizimki gibi Konkordato değil yani. Bayağı iflas üstüne iflas. Şaka değil. Bir gecede her şeyini kaybeden insanlar var. New York'ta patır patır çatılardan atlayıp intihar ediyorlar. Öylesine yani. Halk bunalımda.
Gelecek kapkaranlık. Ne yapmak lazım, ne yapmak lazım? Dur diyor reklam ve sinema sektörü. İnsanları neşelendirecek bir şeyler yapalım. İşte Coca-Cola ve Noel Baba işbirliği bu fikirden çıkıyor. Billboardlardaki sinir bozucu mutlu insan figürleri yerine Hudson Sandblom, şefkat dolu gülümsemesi ve elinde gazlı içeceğiyle Noel Baba'yı çiziyor. Bir taşla kuş sürüsü. Kışın kola tüketimi artıyor. Müşteri skalasına çok önemli bir kitle giriyor. Çocuklar. Hem de insanlara eğlenecekleri yeni bir oyuncak. Eline kola şişesi verilen göbekli tonton amcamız kırmızı beyaz renklerin içinde yeni doğan bir tarikatın rahibidir artık. Hayata para, piyasa ve alışveriş gözlüğüyle bakan neoliberalizm. Neoliberalizmde her şey alınır, satılır. İnsana ait her şeyin piyasada belirlenen bir fiyatı olmalıdır. Öyle ki içme suyu, temiz hava bile insani bir hak değil, para ödenmesi gereken bir maldır. Devlet mi? O bu işlere hiç karışmamalıdır. Orta Çağ Avrupa'sı devasa katedraller yaptı. İnsanlar o tapınaklara gelir, kiliseden para karşılığı endüljans adı altında bağışlanma satın alır, cennet umuduyla yaşar giderdi. 1980'lerde önce ABD'yi sonra biz dahil herkesi vuran bu yeni dünya düzeni ise mutluluğu bu tüketimde vaat etti. AVM'leri yani kendi katedrallerini kurdu. Artık Dubai'den Çin'e herkes ibadet için bu devasa mabetlere gidiyor. Sistem sürekli yeni ihtiyaçlar üretiyor, biz de bunları temin edip mutlu oluyoruz. Bir sonra keşfedilecek zaruri ihtiyacımıza kadar. Bu arada 1582'de yeni bir takvim kabul edilmiştir. Dünyanın güneş etrafından dönüşüne dayanır. Miladi takvim. 31 Aralık'ta biter, 1 Ocak'ta başlar. Başlangıcında yine Hristiyan referansı olsa da dinlerden bağımsızlaşıp herkes için ortak bir takvim olur. Bir yıl değişimi olarak zamanla bütün dünyada kutlanmaya başlar. Bir taraftan bakarsan Hristiyan kültürü yılbaşını ele geçirmiş diyebilirsin. Doğru taraftan bakarsan insanlık en eski kültürünü geri kazanıyor ve ortak malı haline getiriyor. Ama nereden bakarsan bak, tüketerek mutlu ol sloganı Noel'den yılbaşına doğru uzar. Artık ister Noel, ister yılbaşı AVM'nin önü Noel Baba doludur. Noel Baba yeni yıla girilen haftada alışveriş mabetlerinin kalbine oturtulur. Çocuklarımız ve biz de onun kucağına. Noel Baba böylelikle post cihazına evrildi. Artık bir babanın oğluna sevgisi bile yeni yıl kartı olarak fiyatlanıp satılıyor. Yeniçeri giysili cengaverlerimiz sokaklarda gavurdur diye Noel Baba kovalıyor ama AVM'lerden dışarı çıkmıyorlar. Niye oluyor bu? Çünkü sembollere çemkirmek, vicdanımızı rahatlatmak kolay. Sistemin tatlı nimetlerini reddetmek ise enayilik olur. Festivalin en masum kurbanı ise Hindiler. İngilizcesiyle Turkey. İlle de bir hindiyi kurban edeceksin yılbaşında. Hindinin ana vatanı Amerika. Kutsal kitaplardan çok sonra adı geçmeye başlayan bir kıta yani.
15. yüzyılın sonlarında Amerika'ya giden göçmenler soğuk kış günleri aç kalırlar. Kızılderililerin acıyıp verdiği hindileri yiyerek hayatta kalırlar. İlk defa bu hayvanı görmüşlerdir. Amerika'da kutlanan Şükran Günü'nün nedeni budur. Kızılderilileri yok ettiler ama hindi yiyip şükranlarını sunmaya devam etmektedirler. İster hindili, ister vejeteryan menülü yeni yıl kutlamak tüm insanlığın ortak kültürü diyebilelim. Tüketim tarikatları dahil kimsenin tek eline bırakmayalım. Ama sonuçta sen kendini nasıl iyi hissediyorsan öyle yap. Vibio işin aslını aktararak mutlu yıllar diler.